Hello! Bugün kanalıma <laughs> konuşamadım. Ben hiç konuşamıyorum. Yoksa kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önceden çektiğim ve çok ilgi alaka gösterdiğiniz, çok izlenen, çok izlenen bir video.
Çok izlendi, öyle böyle değil. Çok izlendi. Çok çok para kazandırdın mı Özlemciğim? Onu soralım. Bizim ilgi alanımız.
Vallahi daha bir kuruş para çekemedim. Çünkü çok kazanamadım. Daha hiçbir kuruş para çekemedim.
Neden?
Konuyu saptırma.
Neden? Neden kazanamadın?
Çünkü vermedi YouTube bana paramı. Çok izlenen, çok istenen videonun devamı için Tolunay Ören <laughs> geldi.
Yoruldum.
Çağırmadan geldin, erken geldin.
Yoruldum.
Bugün ne yapıyoruz? Artık gerçeği <laughs> Bugün ilişkimizi test etmeye devam ediyoruz.
Bugün soru cevapın yakın benzeri. Tolunay Ören soru cevap yapın benzeri bir soru cevap. Ama ben bu sefer söylemiyorum.
Bugün ilişkimizi test etmeye devam ediyoruz. Birinci videoda zaten tüm soruları cevaplandıramamıştık. Biraz şey olmuştu. Ne yaptın öyle?
Ne hareketiydi?
Kurtarın beni miydi? <laughs> Bak gerçekten sana sinirliyim zaten. Biz az önce Tolunay'la kavga ettik.
Ya her videoda sesini gerçek yükseldi.
Sana zaten sinirliyim.
Şu amaçla yapma, ben bir tane vurdum.
Hayır gerçekten sinirliyim.
Tamam.
Sana bak şu an sinirlendirdin ha.
Niye, ne yaptım ki?
Siz beni kurtarın lan.
<laughs>
<laughs> Ben sana çok vuruyorum, onu fark ettim.
Al işte. Bir tane.
Bugün neden kavga ettiğimizi videonun ortasında anlatırız belki.
Bir tane öper misin? Bir tane öp.
Hayır olmayacağım.
Ama videoda sinerjimiz yüksek olsun.
Sen gerçek sinirliyim. Hayır hayır. Hayır sus.
<laughs>
Geçen videoda Tolunay'ın en sevdiği rengin yeşil olduğunu öğrenmiş. O yüzden sana yeşil kalemi vermiyorum.
Özlemciğim dedim ya göz dedim ya gözlerinin kahverengisi demiştim hatırla.
Sana mavi. Hayır sonra yeşil dedim. Yeşil yalan söyledim. Yeşil değil senin en sevdiğin renk.
Çünkü hayır. Sen çünkü oraya yazmadın ki benim gözlerimin kahverengisi yazsaydın kabuldü ama sen kahverengi yazmışsın.
Senin en sevdiğin renk?
Senin gözlerinin kahverengisi.
Ben en sevdiğin renk yeşil. <laughs> Buraya bir bırakıyorum. Hello.
Hoş geldin. Nereye yazıyorum?
Sorularımıza başlıyoruz.
Üstüne mi yazıyoruz? Beyaz beyaz giymişsin bugün güzel güzel.
Ya sus.
Bugün bu kadar neden bu kadar süslüsün?
Kağıtları hazırladım.
Ben de maviden giyindim. Trendyol mavi.
Ben de Trendyol Milla'dan giyindim. Trendyol bize hala reklam vermedi. Bekliyoruz. Bak prodüksiyonum daha iyi geçen videoya göre.
Çok oldu mu? Oy prodüksiyon bir sürü dikdörtgen adeta prodüksiyon abi.
Evet, hepsini tek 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 ellerimle böldüm. Şimdi sorulara geçiyoruz. Geçen videonun sorularının devamı artı birkaç tane soru bulduk.
Oğlum inşallah ben kamerada gözüküyorumdur ha. Bir saattir sağdayım.
Dur bakayım be. Başlıyorum Tolunay.
Kağıt vermen gerekmiyor mu ilk önce?
Tamam şimdi basit bir soruyla başlayacağım, tamam mı?
Kağıt vermen gerekmiyor mu?
Basit bir soru. <laughs> İlk soruya ne yazmışım biliyor musun?
Ne yazdın?
En sevdiğin renk. <laughs> Ne?
En sevdiğim rengi geçen video tartışmadık mı?
Evet, basit bir soru bu sana, bu klasik basit bir soru.
En sevdiğim futbolcu, gel ikimiz de en sevdiğimiz futbolcuları yazalım.
Hayır.
Niye?
Seninkini ben biliyorum.
Bok biliyorsun.
Talisca!
Yok, bize yarım sezon oynayan adama sevgi beslemem ben.
Aa, tamam, en sevdiğim şey.
En sevdiğim futbolcu. Senin var mı ki sevdiğin futbolcu?
Var.
Ben bunu ne?
Çok en sevdiğim bir tane var.
Tümde mi yazayım bunu?
Aa.
Ben seninkini tahmin ediyorum. Futbolu bıraktı mı?
Evet. Hayır.
Bilmiyorsundur ki futbolu bırakıp bırakmadığını.
Bilmiyorum. Bilmiyorum aynen. Ben yazdım. Hadi bu kadar yavaş olma. Birinci sorumuz en sevdiğim futbolcu.
En sevdiğim iki tane yazdım. Biri bırakmıştı. İkisinden birini tuttursan kabul bak. Senin için iki tane yazdım.
Tamam ben kesin biliyorum. Bu seninki.
Yok. Yok bence bilmiyorsun.
Hadi bir.
Mbappe yazdım.
Hayır.
Yazdın mı Mbappe?
<laughs> Hayır.
Yok. Zaten yazsaydın da bilemeyecekmişsin. Sen bir tutsana bakayım kamerada gözüküyor mu? Tut bunu da.
Aa sen yanlış yazdın. Aa ben doğru yazmışım.
Göster be.
Salak, ben Alex'tir en sevdiğim.
Volkan Demirel diyorsun sen sürekli. Başka bildiğin futbolcu var sanki.
Hayır, ben Volkan Demirel.
Volkan'dan başka bildiğin futbolcu yok ki senin.
En sevdiğim Alex. Bir kere iki futbolcuyu bildiğime burada kanıtı var.
Gutitoli diye bir futbolcu yok.
Ya size ya.
Vallahi Gutitoli diye bir futbolcu.
Biliyorum Guti işte. Ya neden böyle yazdığımı biliyorsun.
Yo, yanlış yazdın. Ya yanlış yazdın.
Cezamız aynen devam ediyor arkadaşlar.
Yoksa Twitter reklam. Oğlum yine mi su?
Hayır.
Evde su yok ki.
Yine cezalıydı ya bu.
Lan az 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 batır ha, içine batırma.
Solunda dezenfektan.
Az bir şey batır çek.
İstediğimiz her bölgeye batırabiliriz, tamam mı?
Götüme batırabiliyor musun şimdi?
Sen dudağına batırayım mı?
Hayır, lan batırma sakın.
<laughs> Neden?
Hayır.
Kulağına. Tamam şimdi basit bir yer. Şurada bir tane beni var Tolunay'ın.
Bene batırma lan.
Kılların arasında görürsün.
Bene batırma, ciddi diyorum.
Ha.
Ya.
Tamam o zaman ben şuradan bir yere batırayım.
Lan oradan da acır.
<laughs> Sen kalına kımıldatma, çok acımayacak.
Ha! Senin Allah cezanı vermesin ya.
Kanadın mı?
Özden sen çok arkadaşlar gülme ayağı altında şu an beni şey yapıyor.
Yeah!
Pat pat yapıyor ama biz bunlara yılmayacağız, merak etmeyin.
En büyük hayalim ne?
Bunlar ben sana söyledim ki bunu.
Evet. Bunu yazma istiyorsan. Başka en büyük hayalini yazabilirsin. Kopya olmasın.
Tamam, başka en büyük hayalim yaz. <laughs>
<laughs> Aptalsın. Benim en büyük hayalim ne?
Senin en büyük hayalin dünyayı gezmek. Yaz dünyayı gezmek.
Hayır.
Dünyayı gezmek.
Ha?
Dünyayı gezmek. Kesinlikle dünyayı gezmek. Alt gözünün önünde yazıyorum. Dünyayı dolaşmak.
Seninki de o zaman futbolcu olmak.
Sen. Tamam, benim de futbolcu olmak. Bu soruyu sorma dedim o yüzden sana.
Tamam bu soruyu geçtik.
Bu soru için bana 10 puan geldi arkadaşlar. Özden'in sıfır.
Hayır geçtik. Tamam.
Sadece kendine kağıt aldığın için teşekkür ederim.
<laughs> Senin.
Yalan söyleme Özden, gözlerime bak. Aynı yazı.
Ha çok güzel bir soru. En büyük korkum ne?
Bunu Özlem ölüm dedik, hatta da Allah dedik, ölüm dedik. Özlem şaka mısın sen ya? Arkadaşlar aynı videoya geldiğiniz için öncelikle çok özür dilerim. Aynı videodasınız şu an.
Ha, onu bak onun üzerine çizmişim zaten. Sonradan da tekrar yazmıştım. Yanlışlıkla çizmişimdir diye. Tamam.
O zaman çok güzel, çok güzel diğer konuya gelin.
Sen dedin hatta Allah'tan korkmazsın ki dedim.
Evet.
Beni ateist yaptın herkese.
Evet. Buradan i butonuna basarak o videoya da gidebilirsiniz.
<laughs> Tolunay Ören'in namaza gittiği videoyu görebilirsiniz.
Söylüyorum. En çok kullandığım kelime ne? Bir de seninki de. En çok kullandığımız kelimeler nelerdir? Yani şey de olabilir mesela.
Bunu söylememiş miydik sanki ya?
Hayır ya, söylemedik bunu. Söyledik mi?
Sanki bunu da söyledik gibi geldi bana.
Söylemedik. Tamam söylediysek de bu da tekrar olsun arkadaşlar.
Ha.
Mesela şey de olabilir. Mesela E, I.
Evet. Evet değil mi senin?
Seninki ne? Seninki ne? Seninki ne? Küfür yazmak yok. Seninki ne? Yazdın mı sen kendininkini?
Bu aralar mı yoksa genel olarak mı?
Genel olarak sen yazdın mı kendininkini?
Yazmadım, bilmiyorum ki. Ha buldum.
Ne?
Sana ne? Elimi okuma.
Ben seninkini sallayacağım o zaman.
Veya iki tane yazdım, bilirsen tamam, ikisi de kabul.
Üstteki benim, alttaki senin. Oy, ay,
Oy ay.
onu siz bilirdiniz.
<laughs> Burada işte.
Ama ben sana ne yazmışım? Bak ben sana ne yazmışım.
Aynen aşkım arkası. Ha. Ya da he he de olabilir. Seni yalanmıyorum çünkü.
İkimiz de bilemedik.
Ben bildim ama bak.
Yes. <laughs> Gördünüz.
Özlem bana küfür etme. Olabilir miyiz?
Gelecek soruyla devam ediyorum.
Devam.
En sinirlendiğim olay ne? Seninle ilgili. Ama bugünkü olayı bile yazabilirim ya.
Burası bugün çok mu sinirlendin?
Hayır, bu olayın sürekli tekrarlanmasına sinirleniyorum.
Ben ne zaman sinirlendim biliyor musun? Ama genel bir şey yazacağım ben. Sen de büyük ihtimal yazdığını değiştirip buna tamam diyeceksin. Seninki kabul diyeceksin.
Senin sinirlendiğini mi?
Seninki.
Ama biliyoruz ne yazacağını.
Ne? Ne ki?
Yaz.
Tamam yazıyorum.
Biliyoruz. Ben seni kabul etmem.
Benimkini yazdığımızda ben doğru bilmiş oluyorum he.
Ne?
Yanlış bir şeyler söyledim.
Benim en çok sinirlendiğimi üstte yazdım ben yanlışlıkla.
Senin bana ben bir şey yaptım, sen onu çok sinirlendin.
Ha evet, onu üstte yazdım.
Ben ne yaptım da sen çok sinirlendin?
Onu üstte yaz. Ben yanlış yazdım çünkü.
Ben ne yaptım da sen çok sinirlendin?
Ben şimdi ben ne yaptım da sen çok sinirlendin ona bakayım.
Ben ne yaptım da sen çok sinirlendin ki?
Uzatma Özlemciğim.
Ben seni sinirlendirmem ki.
<laughs> Benim seni sinirlendirdiğimi bulmam lazım.
Ha ha. Ha. Hatırladım.
Oğlum bu el çok karıştı ya. Böyle alttakini sen bilirsen mi puan kazanıyorsun? Ne oluyor anlamadım ki.
Ben bir şey yaptım, sen çok sinirlendin, üste yazdım, tamam mı?
Tamam, bunu kim bilirse puan alıyor. Bunu ben bilirsem puan alıyorum.
Hayır öyle değil. Ha evet öyle.
Değil mi? Üsttekini ben bilirsem puan alıyorum.
Evet. Sen mesela kendi yaz...
Altta da benim seni sinirlendirdiğimi yazacağız.
Dur. Ben bir şey yaptım. <laughs> Oo, çok zormuş.
Bu çok kötü ya. Altta da benim sana bir şey yaptım, sinirlendin.
<laughs> Kafalar karıştı.
Alta onu yazıyorsun.
Hayır bak ben diyeceğim ki evet ben bu olaya çok sinirlenmiştim diyeceğim.
Tamam, alttaki işte o.
Ama hayır ben şu olaya çok sinirlenmiştim de diyebilirim, anladın mı?
Tam alttaki değil mi işte o? Alttaki o, tamam, alttakini sen kazanıyorsun, üsttekini ben kazanıyorum. <laughs> Anladın mı?
Evet anladım.
<laughs> Tamam. Üstteki çünkü benim sinirlendiğim.
Tamam evet.
Tamam.
Üsttekinde sen kazanıyorsun, alttakinde...
Tamam, alttakini de sen kazanıyorsun.
Evet.
Alttaki de senin çok sinirlendiğin.
Evet sen bir şey yaptın, ben çok sinirlendim. Ben her şeye çok sinirleniyorum.
Yazsam mı yazmasam?
Ne? Benim aklıma bir şey geldi de o biraz özel bir şey.
Ben de onu yazıyordum. Ama söylenmez ki. Özel olduğunu senesiyle, yılıyla veya ne zaman hangi sınıfta olduğunu falan yaz.
Ha o değil benim aklım.
Onu ikimiz de onaylarız.
Benim sinirlendiğim şey o değil.
Tamam hadi yaz artık video arkadaşlar.
Tamam.
Ağaç oldu. Ağaç olanlar desin ki
Tamam ben bak şu an aklıma geldiğine göre demek ki en çok buna sinirlenmişimdir.
kök saldım yazsın. Kök saldım. <laughs> Özden o kadar mı sinirlendim ben seni, ne yazıyorsun ya? <laughs> İki kelime yazıp bırakacaksın kızım. Bırak lan, yeter lan.
Evet.
Dik kafalı HyperX.
Kulaklık.
Onu ben bildim.
Evet tamam, kulaklık mevzusu. Hayır.
<laughs>
Sen hatırladın mı olayı? Ben o zaman çok çok ağlamıştım o zaman, biliyor musun? <laughs> Çok kötü olmuştum. Çünkü kızı hep uzun uzun yazmıştın yani.
Lan salak.
Çok sinirlendim yine.
Bir tane takipçim bana sarıldığında sen daha çok sinirlendin.
Hayır ama bak gerçekten o sonuçta onun yaptığı bir şeydi. Ben ona sinirlendim. Sana değil orada.
Bilmiyorum.
Ama o zaman sana sinirlenmiştim.
Bence bu 10. sınıftaki olay seni daha çok sinirlendirdi.
Hayır ama o zaman seninle şey değildik ki.
Tamam sen puan kazanamadın, ben kazandım o zaman.
Ama o zaman seninle sevgili... Hayır.
İğneyi ver. Evet.
Hayır sen bilemedin.
Tamam sen bilemedin, hayır.
Sen bilemedin.
Dedi ki alttakini olmazsa sen kaybediyorsun diye.
Hayır bak. Sen bilemedin değil mi? Bu olaya ben çok kızdım. Sen başka olay yazdın.
Tamam her neyse hadi batır batır tamam hadi. Lan ne yapıyorsun? İnsanın yüzüne iğne mi batırılır? Batır şuraya bir yere.
Gel hadi hafif batıracağım. Acımadıysa bir daha batırayım aşkım. Acımadı mı? Niye acımıyor? <laughs> Acısın.
Devam edelim. Bir tane kağıt alabilir miyim? Çok sinirlendirdin beni bu oyunda. Çok tryhard'a bağladım. Söyle soruyor.
İstanbul dışında nerede yaşamak isterdim? Sen de ben de. Dediğimiz bir şey bu. İkimizin de aynı bence.
Üstte senin istediğini yazacağız.
İkimizin de aynı bence.
Yo.
İkimizin de aynı. Ben üstte kendimkini yazıyorum.
Değil.
Ben kendimkini.
Üstte senin istediğini yazacağız.
Türkiye'de ama bir yer, tamam mı?
Tamam tamam.
Seninkinin de bu olduğunu ben biliyorum. Üf, ama uyuşuksun Tolu ya. Hadi Tolu ya.
Bulamadım ki nerede yaşamak istediğimi bilmiyorum ki ben de.
Biliyorsun aşkım.
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Biz bunu seninle konuşmuştuk da hatta.
Yo.
Burada yaşanır dedik. Yalan atmak hakkın yok ya bu arada artık. Tamam mı?
<laughs> Bilmiyorum ki nerede yaşamak istediğimi bilmiyorum. Sen biliyorsun.
Oha! <laughs> Sallamışsın.
<laughs> Sen Kocaeli mi yazdın?
Nasıl sallamışsın? Tabii ki Bursa aşkım, öyle diyorduk ya.
Aklıma Bursa gelmedi ya. Bursa gibi şehir mi olur ya?
Ama Bursa değil mi?
Yo değil.
<laughs> Tolunay Bursa ya.
Yo Antalya.
Tolunay dedik yani.
Antalya, Antalya, anladın mı?
Ya sen Antalya'ya kaç kere gittin ya?
Sen Bursa'ya kaç kere gittin?
2 kere.
Bir kere gittin, sıçtın.
2 kere.
Bursa'nın içine sıçtın. Adeta ambulanslarla seni sıçtığın için yollara sıçtın ambulanslarla.
Seni de şey kan tuttu. <laughs> O olayımızı anlatalım mı o zaman?
Bu soruda arkadaşlar kimseye puan veremiyoruz maalesef.
O olayı anlatır mısın? Çünkü Bursa değil mi cevap?
Tamam hadi Bursa, Bursa al hadi.
<laughs>
Bursa doğru. Aklıma Bursa'da arkadaşlardan özür dilerim ama insan bir alta
İstediğin tepki buydu. Bursalı arkadaşlardan özür dilerim. Acıdı mı? Bakayım telefon açmış mı? Yok, orası değilmiş. Bursa olayımızı anlatalım mı?
Delik açsaydın ne olacaktı peki?
Üzülecektim. <laughs> Sonra geçecekti. Bursa olayımızı anlatalım mı?
Evet, videoyu 1 saat 15 dakika yapalım, anlat.
<laughs> Şimdi ne oldu biliyor musunuz?
<laughs> Anlatıyor gerçekten.
Hızlıca anlatayım.
Ben öldüm, anlat.
Hadi sen İstanbul'a oraya gel ilk başta.
Geldim.
Hadi saat Bursa'ya gidiyoruz şu an.
Öyle mi gidiyor Bursa? Dur ben de.
Hadi Bursa'ya git. Sonra Bursa'ya geldik.
Arkadaşlar bu yaptıklarından dolayı çok utanıyorum. Çok özür dilerim önce.
Bursa'ya geldik.
Abi o nasıl bir hareket? Onu yapmamıştın sen öyle ne yaptın?
Tuvaletim var.
Kafamıza sıçtın adeta.
Ve karnım ağrıyor.
Yorumlar, izleyiciler yorumlara kafamıza sıçtın.
Ya dur hadi.
Korktun değil mi? Niye bakmıyorsun?
Karnım ağrıyor. Neyse benim karnım ağrıyor falan.
Özden'in sıçrası var. Nasıl sıçrası var ama bir sıçra Recep İvedik der ki oh my.
Sonra diyorum ki ya sus Tolga, Tolga ne kadar iğrenç konuş. Benim karnım ağrıyor, tuvaletim geldi. Sonra Tolga diyorum ki hadi AVM'ye gidelim, benim tuvalete gitmem lazım.
Ben de bak böyle.
Tamam. Sonra ben tuvalete gidiyorum. Sen de telefonla oyna, ben tuvaletteyim. Başım dönüyor, ah başım dönüyor. Sonra tuvaletten çıktım. Sonra senin yanına doğru geliyorum. Gelirken bayıldım. Bayılmadım da. Yere serildim.
Hop Tolunay Ören Özden'i kucaklıyor.
Hayır, öyle bir şey olmadı ki.
Öyle anlatalım.
Hayır, öyle olmadı.
Öyle anlatalım. Kahraman Tolunay Ören diye anlatalım.
Hayır, ben hatta oradaki bankta bayıldım. Senin yanına kadar bile gelememiştim, hatırlıyorum.
Kahraman Tolunay Ören diye anlatalım mı?
Hayır, gerçekten anlatacak arkadaşlar. Ben sonra...
Arkadaşlar sonra ben işte Özden'i kucakladım böyle kaslar.
Hayır, sonra ben bayıldım. Ya bayılmadım da böyle tansiyonum düşmüş, tamam mı? Sonra alışveriş merkezindeki insanlar geliyor bana kolonya falan diye. Kolonya sıksana, bak şuralarda bir şeyler vardı. Tamam tamam. Böyle şey yapıyorlar falan. Ondan sonra kusuyorum.
Özden kucaklar bir tane bir tane.
Sonra ne oluyor? Sonra ne oluyor zaten?
Sonra arkadaşlar biliyorum biliyorum. Nani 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 nani.
Sonra biz ambulansa gidiyoruz. Ben yatıyorum. Sonra sen ne yapıyorsun ambulanstayken? Ben ambulans.
Ben ambulansa dedim ki dayı ben de geleyim, yok diyor, olmaz. Dedim ben de geleyim, ben ilk defa geliyorum Bursa'ya, yok diyor, olmaz. Geleceğim, yapacak bir şey yok.
Ay hızlanma, ben hızlanmadım.
Ama bunlar trajik olaylar seninki.
Hadi ya.
Seninkiler trajik olmayan olay.
Evet doğru, kusmuşum orada.
Dedim ki dayı Özden terbiyeni bozmaz mısın?
Kusmuşum kusmuşum, trajik değil.
Şurada iki tane adamla Kerem muhabbet yapıyor.
Hadi devam.
Sonra dedim ki dayı ben de geleyim, tamam dedi gel atladık hastaneye gittik, Özden'e bir serum taktılar.
Sen
Ambulansta ne yapıyorsun? Ben şu an baygın yatıyorum sana.
Böyle etrafa bakınıyorum ya.
Sana yeter, hiçbirine ilgilenmiyor, etrafa bakıyor. Hayatımızda ilk defa ambulansa, hayatımızda ilk defa Bursa'ya gidiyoruz ve hayatımızda ilk defa ambulansa biniyoruz.
Tamam, ambulansa ilk defa biniyoruz. Ben seni her gün görüyorum, ambulansı ilk defa görüyorum. Bırak inceleyeyim.
Ama ben orada baygınım.
Ya ben senin yalandan bayıldığını biliyorum. En son Quaresma böyle yapıyordu 90+2'de yalandan.
Tamam, ne kadar pisliksin. Aptal. Ben de senin yalandan vapura binemediğini biliyorum. Ne oldu?
Yalandan mı?
Vapur anılarımız da gelir.
<laughs> Yalan.
Sonra ama.
Yalan mı?
Sonra ben yalandan mı sen Allah'tan kork?
<laughs> Allah'tan korkuyorum valla. Seni ya Allah.
Ben yalandan mı sen Allah'tan kork?
Alçakmış.
Sonra hastaneye gittik. Hemşire hanım geliyor. Benden kan alıyor. Sonra benden kan alıyor.
Neden kan mı oluyor? What the fuck is this shit? <laughs>
Sonra diyor ki bunu terli odasına götür.
Bayılıyor, ben kan tutuyor. Bayılıyor da bayılacakmış gibi oluyor. Sonra hemşire onun kendisini götürüyor.
Ay kötüydüm ya.
Birine götürüyor işte. Sonra ben serum yiyorum. Tolunay da yanında baygın baygın takılıyor.
Kolonya veriyorlar bana biraz.
Evet.
Sonra iyileşiyoruz. Sonra geziyoruz, tozuyoruz. Gezmeler, tozmalar.
Sonra Özden artık sıçmaya düzgün bir şekilde sıçabiliyor.
<laughs> Artık sıçmam düzeliyor.
Tebrik ederim. Artık düzeliyor evet.
Bu da benim Bursa anımızdı.
Tamam hadi Özden şımarma video. 50 dakika oldu.
Bence biz Bursa'da yaşamayalım.
O AVM'ye gitsek zaten Özden'e derler ki aa sen 5 sene önceki sıçan kız mısın?
Sus be.
<laughs>
Evet, soruyorum.
O otogarın karşısında bir AVM var arkadaşlar, ondan bahsediyorum.
Tamam.
İsterseniz oraya gidip Özden'in sıçıp sıçmadığını teyit edebilirsiniz. İlk kat girişte sağda.
Alacaksın sen. Evet, kafamı boşaltmak için ne yaparım?
Ya soruya bak. Al işte.
Hayır mesela bir şeye çok sinirim. Sen biliyorsun benim ne yaptığımı. Ama gerçekten ne yaparım?
Üstteki senin bu kafanı boşaltman için.
Ben iki tane şey yapıyorum aslında.
İkisini de yaz o zaman.
Tamam, ben ikisinden biri olursam.
Birini tutturursam.
Senin de iki tane var.
Benim bir tane var.
Ben iki tane yazayım, birini tuttursam olur.
Benim bir tane var. Benim bir tane var. Özden iki tane yazarsan kabul etmem ha.
Yazacağım, ben de iki tane yazdık. Dur ikinci yazıyorum.
Benim yok.
Var.
Oo ben de 10 tane yazayım o zaman. Sana var mı öyle bir şey?
İki tane olabilir. İkisini de var.
Tamam ben sana dizi izler de yazıyorum.
Yaz. Kaç tane yazdın?
Dizi 3. Bu dördüncü oluyor.
Hayır olmaz.
Yanlış mı?
Ben çok çirkin yazdım, o yüzden bunları okuyacağım. Okuyalım da hatta aynen. Hadi bakalım. Ağla.
Dışarıda serse ağlamaklı şarkı dinlersin sen.
Tolunay oha.
Dinlemez misin? Ağlamaklı şarkı dinlemez misin?
Bir dakika Tolunay.
Kalbim yaralı
Tolunay biz seninle kavga ettiğimizde ben ne yapıyorum?
En son kavga ettiğimizde dostum kalbim yaralı gönlüm yaralı şarkısını söylemiyor muydun? En son.
Tolunay biz seninle kavga ettiğimizde ben ne yapıyorum? <laughs>
O zaman bir şey
Ama gerçekten biz seninle kavga ettiğimizde ne yapıyorum ben?
Sen duş alıyorsun.
Ya da işte dışarı çıkma imkanım varsa dışarı çıkıyorum.
Dışarıda mal mal takılıyorsun ya da ağlamaklı şarkı da dinliyorsun dışarı çıkınca.
Evet. Hayır.
Dinlemiyor musun sen?
Ya ben çok şarkı dinlemem ki.
Kalbim yaralı gönlüm yaralı Murat Göğebakan kalbim yaralı gönlüm yaralı.
Benim en sevdiğim şarkı ne? Hayır. Tolunay'ın dinlediği şarkıları görseniz kesersiniz, bileklerinizi kesersiniz. Gerçekten öyle şarkılar dinliyor.
Yalan söyleme, 70 milyon üzerinde yemin ederim.
Öyle Tolunay, ben bıktım senin dinlediğin şarkılardan ya.
Sana var ya bir tane alçak puş.
Sus. Ben bıktım senin dinlediğin şarkılardan.
Anlaşalım, ikimiz de bildik.
Ama benimki gerçekten buydu cevabım. Sen bilemedin.
Tamam hadi gel. Bak.
Ben de PC oynamak yazmışım. Onun için senin dediğin girer.
Hadi bak bak, acımasız insafsıza bak. <gasps> Ne yaptın aşkım ya?
Ah! <laughs> Çok mu acıdı? Kanadı mı?
Kanayacak.
Kanamadı arkadaşlar. <laughs> Aşkım daha sıkayım mı kanaması için?
Aşırı acıdı ya, aşırı o etime girdiğini hissettim yani de.
Bir daha parmağından yapmayacağım, özür dilerim. Bir daha şuradaki kemiklerinden yapmayı düşünüyorum. <laughs> Burnunun içine batırmayı düşünüyorum bir dahakine.
Çok acıttın ya. Çok acıttın ya bunu.
Özür dilerim aşkım. Al sana yeni kağıt o zaman.
Bugünün öcü olunacak Özdencim.
Bu bir şeylerin öcü zaten.
Al söyle oku. Oku.
İlişkiyi bitirecek olay nedir?
Köpek.
Bu basit bonus soru. İlişkiyi bitirecek olay.
Ya aldatmak işte, yazma boş ver. Yazma, geç bunu.
Tamam, ikinci olay nedir?
Tamam.
<laughs> Bu da biliyorsun.
Ben ikisine de aynısını yazacağım. Bir İngilizce yazdım, bir Türkçe yazdım. İnternasyonel bir video olsun da bütün kardeşlerimiz anlasın diye.
Bir öncekinin cevaplarını okumadık he. Ben neyse onları şey yazacağım.
Yaz yaz.
Sabitleyeceğim yoruma yazıp. Yalan. Aferin. Bu da bunu konuşmuştuk.
İngilizcesini de yazdım ki bütün kardeşlerimiz anlasın diye.
Evet.
Guys, motherfuckers.
Bildim. Duydum.
Yalan it's mean lie motherfuckers.
Yalan, sevgilinize yalan söylemeyin. Tamam mı?
It's mean lie.
Sen bana hiç yalan söyledin mi?
Söyledim.
Ne zaman?
Az önce.
Beğendin, hoşuna gitti, gel buraya, gel buraya.
Evet söylüyorum. Oo! Piyangodan <laughs> sorular bitiyor. Of, biraz ciddiyetli olabilir misin?
Oho!
Piyangodan büyük ikramiye kazanırsan ilk ne yapardın? İşte benim cevabım, altta senin cevabın.
Büyük ikramiye ne kadar oluyor? 1 milyon dolar mı?
Çok büyük aynen. İlk yapacağın şey ama, tamam mı?
Şu an mı? Peki şu an olsa mı?
Evet, mesela şu an olsun.
Tamam, şu an kazandığın ilk yapacağın şey. Şu an.
Şu an.
Şu an. Genelde tam şu an kazandığın 1 milyon çıktı cebine.
Aa, mesela şey, mesela seni öperdim, sana sarılırdım gibi şeyler değil.
Öyle bir şey değil, hayır. Parayla satın alabileceğim bir şeyden bahsediyoruz.
Ha tamam, satın alınabilecek bir şey.
Aynen.
Sen tam şu an ne yapardın?
Alttaki benimki değil mi?
Evet, şu an olunca benim kafam biraz karıştı. Ben ne yapardım şu an olsa? Şu an.
Kendiminkini yazdım. Seninkini yazayım.
Sen neden o kadar uzun yazdın?
<laughs> Yazdım.
Ben ne yapardım? Şu an olsa ben aklıma en basit gelen şey yazacağım.
Cips almak falan filan demezsen herhalde. Pringles almak tarzı lüks şeyler yazdın. Pringles mi yazdın?
<laughs> Yazmadım ama. Yemin ederim ilk aklıma geldi ama sonra dedim ki neyse dedim, onu milli piyangoyu kazanmadan da alabilirim.
<laughs> Şaka gibi. Abi. <laughs> Ne fakir adamlarla çalışıyoruz ya. Bir de orta az burada. <laughs>
<laughs> Ben tel alırmışım, sen de laptop, Apple bilgisayar alırmışsın. İstiyorsun almayı. Bir yerden beleş para...
Sen
Ne zaman dedin? Bugün mü dedin? Dün mü dedin? Bir yerden beleş para gelsin direkt bilgisayar alacağım demedin mi?
bir yerden beleş para derken ben 7-8 milyardan bahsediyorum. Bir sus.
Bir yerden beleş para.
7-8 milyar ne salak.
İlk yapacağım bir şey şu anda.
<laughs> Bir bahsettiğim.
Bak ne mantıklı şeyler.
Sen ev satın alırdın ve yalnız yaşardın.
Hayır bak şu an direkt onu yapamazsın Tolunay.
Evet, şu an ev satın alır ve onu yaz.
Tolunay direkt onu yapamazsın. <laughs> Termalarını. <laughs> Yerim ben seni. Ama ben bunu yapamazdım.
Sen ev satın alırdın. 1 milyon doların çıkıyor o yüzden. Kesinlikle ev satın alırdın.
Tamam ev sen de bak, senin asıl uzun vadede düşündüğümde senin ilk yapacağın şey ev satın almak olur.
Hayır, benim ilk yapacağım şey alttakini yapmak olur. Ondan sonra ev satın alırım ben.
Hayır yani. Ama hayır, ev satın.
Evet.
Alttakini zaten, alttakini şu an bile yaparsın.
Bak ben gitmişim arkadaşlar. Bu arada kız kardeşim Özlem ve babama telefon almak dedim. Annem teknolojiyi sevmeyen bir insan. Anneme telefonu bile zorla.
Iy, Tolunay annesini sevmiyor.
Teknolojiyi bile...
Tolunay annesini sevmiyor.
Bir tane kafa vurdum mu sana var ya, Bursa'daki haline dönersin.
Şaka.
Hatırladın mı Bursa'daki haline?
Allah.
Ha? Altına sıçarsın kafayı. <laughs>
Tolunay'ın sıçmalarına geçelim mi? Bir gün Yalova'da. <laughs> Geçelim mi? Bir dahaki videoda onu anlatacağım.
Ha, anneme telefonu bile yeni aldık. O yüzden annem sevmediği için annemi yazmadım artık.
Çünkü annen derdi ki niye aldın ki oğlum bunu?
Bunu bence ben kazandım.
Hayır yemin ederim bak aklıma geldi ev almak.
Tamam hadi, tamam hadi.
Ama ben şu an bir anda nasıl ev alabilirim ki?
Tamam. Tamam. En doğru bilen sensin. Tamam buyur. Devam edelim. Ver yeni kağıdıma. Devam edelim. Sık bana mı diyorsun? Yok yok, sıkmayacağım.
Batır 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 batır.
Al. Yok yok.
Dur şuradan batırayım.
Haksız batırmak istemiyorum.
Batır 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 batır.
Tamam tamam. Hadi haksız haksız al.
Çok haksızsın. Ben sana batırayım.
Bir tane vuracağım. Ay. Özden.
Allah.
Al bak delik açtım. Kağıt verir misin Özden'cim? Kağıt. Yeni sorumuzu alalım.
Gelecekle ilgili neyi öğrenmek isterdin? Ben yazıyorum.
Tam şu an mı? Tam şu an gelecekle ilgili neyi öğrenmek isterdim?
Tamam.
Peki hangi sene, kaç senesinde veya...
Hayır, gelecekle ilgili.
Ben ikimize de aynısını yazacağım. Niye söylediysen bunu?
<laughs> Ya birebir aynı şeyleri yazmamıza gerek yok ya. Bunlar çok cevabı uzun olan şeyler ama tek kelime mi?
Yo, ben tek bir şey yazdım. Ha? Yo.
Ha.
Umurumda değil. Ha?
<laughs> Edit. Tekrar bir soru yapabilir miyim? Ben de onu yazayım.
Hangi mesleği yapacağım? Ben düşündüm aslında kaç param olacak tadında bir şey yazacaktım sana.
Sen de YouTube'a devam edecek miyim?
Niye YouTube'a devam edecek miyim diye düşündüm ki.
Merak edersin.
Ben kimle evleneceğimi merak ederdim ben.
Ama ben niye bu cevabı yazmadım? Çünkü kimle evleneceğim ne demek lan?
Dur lan, o kağıdın arkası vardı.
<laughs> Acaba evlenecek miyiz falan diye. Acaba evlenecek miyiz falan. Kimle?
Ya o aynı şey işte Özlem, uzatma, uzatmanın anlamı yok ya.
Sen kimle evleneceğini merak ediyor musun?
Ediyorum.
Kimle evleneceksin acaba Tolunay?
Senle evleneceğim Sen.
Acaba kimle evleneceksin Tolunay? Acaba Tolunay kimle evlenecek?
Seni yeminle demeyeceğim. Öyle bir şey yaptım yanlışlıkla.
Evet, artık evlenecek biri kalmadı. Artık bekarım ve taliplerimi bekliyorum. Bu videoda böyle sona ersin istemezdim ama böyle sona erdi. Götüne bir şaplak da patlattım. Oh, ölmüş numarası yapıyor. Ya da bayılmış her neyse. Oh. Git. Salak. Göt. Pislik. Oh, hıncımı aldım. Rahatladım. Vallahi rahatladım.
Evet, 21 hoş geldin Özlem'in en sevdiği hediyem. Ben aldım seni.
Evet, aldığın hediyeyle dayak yedin. Oh.
Ayrıldık mı şimdi, ne oldu?
Hayır.
Ayrılmadık mı? Dayak yedim o kadar ya.
Daha ben bir seni soyayım.
Var var, bir tane daha kağıt. Bir tane daha kağıdım var.
Benim, ha bak ben de bunun arkasına yazayım o zaman.
Yoruldum ben, hararet bastı arkadaşlar. Yorumları size de hararet bastıysa yorumları aşağıdaki yorumlar kısmına deyin ki abi hararet bastı.
Hayır. Yazmanıza gerek yok.
<laughs>
Seni seviyorum Özden yazın. Geliyor yeni soru. Bende iyi olduğunu düşünüp sende de olmasını istediğin özellik var mı? Şu an sinirle cevap vermek istemiyorum. Var iyi özelliklerin var senin.
Sen iyi.
Hadi var, hadi yine bir iyi var.
Bakma ya. Tamam ama ciddiyet Özlem, ciddiyet. Hadi kalk ciddiyet lan.
Abi onu nasıl yazacağımı bilemiyorum. Uzun uzun yazayım mı?
Ben birer tane sıfat yazdım sadece. Üstteki senin sıfatın, alttaki benim sıfatım.
Kendim komik yazmışsındır kesin.
Yok.
Sen mükemmelim yazmışsındır kesin.
Sen zaten komiksin, o yüzden komikliği almana gerek yok. Tamam.
Şey.
Öptürmeyeceğim.
Hayır, öptürmeyeceğim.
Niye?
Ben seninkine şey yazmak istiyorum.
Bir tane öpeyim şöyle.
Hani sen şey, hani paranla hiç şey yapmıyorsun ya, hani benim param falan demiyorsun ya, böyle onu yazmak istiyorum. Onu nasıl yazabilirim? Para yazayım mı direkt? Anla.
Yaz.
<laughs> Gördüm ben seni.
Yaz yaz, para yaz ama. Cesaret yaz, ya onu yazma, para yaz.
Yazdım.
Kendi onu yazmayacak mıydın?
Cesaretlik yazmayacaktım.
Ne yazacaktın? Yanlışlıkla gösteririm ben sana.
Evet, ben düşünecektim, daha düşünmemiştim.
Ama cesaret.
Evet, bence de cesaret.
Senin en iyi özelliğin bence de çok cesur olman.
Evet, bence de. <laughs> Tamam, o zaman sana ceza yok.
Ben kazandım ve sana ceza var.
<laughs> Hayır. Ben diyorum ki ben cesaretliyim.
Ben senin cesaretini bildim.
Ha. Tamam. Ben senin soğukkanlı...
Sen benim soğukkanlılığımı bilemedin.
Hayır bak, ben diyeceğim ki ben senin bu para özelliğini...
Batır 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 ama boş ver.
<laughs> Bak ben diyeceğim ki, bak göstereyim ben de. Ben bunu yazmak istemiştim, sonradan aldım. Ben diyorum ki ben senin bu para yani çok parasının olması falan değil de yanlış anlamayın. Yani böyle tolunay parasını için ama.
Battık anasını. Arkadaşlar 2000 liralık çekilişimiz başladı. <laughs>
Onlar böyle parasını için benim paramı harcamayayım etmeyeyim demesen bir şey istesem hani hemen yapmaya çalışır. Yani yapar hatta sağ olsun yapıyor. Ben büyük şey de istemediğim için. Ondan bahsettim. Bak ben diyorum ki neydi sorumuzu okuyorum tekrardan da.
En iyi özellikler.
Tamam, senin en iyi özelliğin bu. Ben de bende olmasını isterdim, tamam mı?
Üstteki. Tamam, benim en iyi özelliğim alttaki. Sen benim en iyi özelliğimi bilemedin.
Hayır. Bak ben bende olmasını istediğim özelliğin bu.
Niye sen parada çarçur mu yapıyorsun?
Sen soğukkanlılık yazdın. <laughs> Ben bir tık daha cimrilik yapıyorum da.
Para vermez misin bana? Yanlış yazdın sen. Ama yanlış yazdın bence sen.
Ha, o zaman en sevdiğimiz özellik mi oluyor?
Öyle olmaması lazım. Aynen öyle.
Tamam, o zaman sen doğru söylüyorsun.
Ben doğru bildim. Çünkü sen soğukkanlı olmak istemez miydin? Ben çok soğukkanlıyım.
Evet. Oo, ben çok isterdim.
Ha, sen hiç soğukkanlı değilsin.
Ben hiç değilim soğukkanlı. Oha, sen çok iyi tespit etmişsin.
<laughs>
Sen çok iyi yazdın şu an. Al bana 5 kez batırabilirsin.
Evet, bir kere bile batıramam ben sana.
Şaka yaptım.
Nerene batırayım sensiz?
Damarlarıma batırma. Damarlarıma batırma.
Nereye?
Kemiğime batırabilirsin.
Acır lan kemik acır, deli misin? En az acıyacak yeri söyleyeyim mi?
Kemiğime batır. Daha sert.
Şuraya en az acır bence.
<laughs> Batırmadın aşkım.
<laughs> Hayır.
Bu kadar mı? <laughs> Batırdı. Kıyamadım ona. Batırdı. Batırdı.
Hadi hadi hadi.
Batırdım bu sefer.
Acıdı mı?
Acımadı.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Sen bana kıyamazsın ki.
Delikanlılık gör, delikanlılık.
Son sorumuz mu geliyor? Evinde yangın çıktı.
Dur ben de göreyim. Ha benim.
Canlılardan sonra neyi kurtarmak isterdin?
Tamam şu ankini seçelim. Şu an burada yangın çıktı, neyi kurtardın yani? Bu evde.
Zamanlarda mı?
Şu an şu zamanlar ne fark?
Oo, şu anda benim kurtarmam gereken önemli bir şey var aslında. Gördün.
Tezlerin.
Hayır, o değil. Hadi yaz tamam.
Bilgisayar, laptop mu?
Hadi buldum. Sen ben kendimkine buldum, seninkine buldum.
Kendi evimde mi? Benim kendi evimde.
Yani şu an senin evinde olmayabilir. <laughs> Ne yazdın sen?
Laptop, tel.
Senin AirPods yazdım ben. GoPro yazdım. Bence mantıklıydı benim yazdıklarım. O zaman bunu hak ettin. <laughs> Evet.
Ya şimdi bir tartışalım mı?
Kim kazandı?
Diyelim abi.
Ben kazandım.
Bence iğneye dikkat et öncelikle.
İlişki testimizde ben daha başarılıymışım.
Şimdi öncelikle maddi olarak düşüneceksin bu olayları. Maddi veya manevi. Senin şu an laptopunda bir sürü tezin için malzeme var.
Ama ben o test malzemelerin hepsini artık maile falan attım.
Ben bilmem. Laptopun bu telefon bilmem kaç milyar.
Ben biliyorum işte. Önemli olan benim bilmem.
AirPods bilmem kaç 100 lira.
Tamam. Ama AirPods'un hem manevi hem de maddi değeri var. Bir de bu soruda zaten telefonu çıkartmış olmamız lazımdı ya.
Bu soruda bence de
<laughs> Aa! O zaman son bir soru.
sürü iğne yapsınlar. Ama yazmayalım. Delikanlı gibi gel.
Tamam. Bu ilişkide sen mi beni daha çok seviyorsun, ben mi seni daha çok seviyorum? 1, 2, 3.
Bir insan bir sus.
Ben daha çok seviyorum.
Bir sus.
Tolunay beni sevmiyor.
Bir insan karşısındakinin gözlerine 7 saniyeden fazla bakarsa ya öldürmek istiyordur ya da onu çok seviyordur.
O zaman ben seni öldürmek istiyorum.
Ben seni çok seviyorum. Belli oldu az önce zaten. Oraları silersen var ya seni Cimer'e şikayet ederim.
<laughs>
Ah böyle ah. Cimer.
Ben seni çok seviyorum.
Arkadaşlar bilgilendirici bir video öğrenelim. Allah göstermesin başınıza bir şey geldiyse nasıl hareketti?
Cimer.
Şöyle galiba. Şu hareketle kurtarın beni tadında bir hareket yapabiliyorsunuz.
Kurtarın beni. Sen bugün kurtulmayı çok istedin.
Ben bugün bitti mi? Şükürler olsun. Bitti mi?
Ben gidiyorum.
Git.
Beni daha bulamam.
Yemekleri yemeyeceksin o zaman.
Baklava bana eklerimi ver, ben gideyim.
Yok.
Eklerimi de ver.
Hayır.
Bugün sana 12 lira değerinde ekler aldım, onu bana geri ver.
12 mi? Bölünce 12 başına
Yo yo. 5 lira değerinde sana ekler aldım, onları geri alacağım.
Yok.
Evet.
Yok.
Sana 5 lira bir onu geri vereceksin.
Yok.
5 lira ver, ben gideyim.
Şımardı. Şu an sapıtıyor video. <laughs> Kaç dakika oldu video? Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız <laughs> like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Seni de seviyorum.